İstiyoruz ki yeni Adıyaman'ı hep birlikte inşa edelim. Adıyaman'ın kuzeyinde İndere, şehre hakim, oldukça iyi bir zemini olduğunu düşünüyoruz. Tespitlerimiz o yönde.
Şehrin tüm alanlarıyla bir inşasının düşünülmesi gerekiyor.
Bu alanla ilgili altyapı çalışmaları jeolojik.
Beraber sizlerle bunların hepsini tartışacaklar. Adıyaman'daki katılması gereken hocamız, mimarımız, mühendisimiz katıp beraber bu toplantıları sık sık yapalım arkadaşlar.
E, ulaşım master planı, bunların hazırlanması noktasında hocalarımızdan destek istiyoruz.
Afet sonrasında iyileştirilmesi ve kalkınması için gerekli çalışmalarda her türlü desteği vermek isteriz.
Adıyaman bizim ciğerimiz. En iyisi olsun diye uğraşıyoruz.
E, Sayın Cumhurbaşkanımız e, Adıyamanlılardan helallik istedi. Bu beni çok etkiledi. Ben kendi namıma helallik veriyorum.